Sizler için hazırladığımız çeyiz sandık setlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz bombeli dantelli ikili çeyiz sandığı seti. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, gördüğünüz bu gösterişli gerçekten güzel ürün. Fransız dantel güpür detayı yine inci detaylarının yer aldığı, evet, incilerle bezeli gerçekten güzel bir ürün. Hemen inci taş detayı çok şık durmuş bu arada, ışıl ışıl püskül detayı da var. Hem kapak bölümünde hem de sandığımızın ön bölümünde yer almakta. Hemen küçük sandığımız var yine, onu da göstermek istiyorum. O da aynı şekilde üst tarafı Fransız dantel güpür detayı, inciler, taşlı inci ve püskül detayı yer alıyor. Evet, iç haznesini de şöyle göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten geniş bir iç hacmine sahip birçok ürününüzü evet içerisine koyabilirsiniz. Ürünlerimizi beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den iletişim numaralarından ceyizdiyarı.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.